Düzce Valiliğinin uyarmasıyla beraber Düzce'nin yüksek kesimlerinde Bolu Dağı geçişinde kar etkisini göstermeye başladı. Geçişte şu an karayolları ekipleri çalışıyor, tuzlama çalışmaları yapıyor. Yoğun bir kar yağışı yok. Öyle bir e, toplanma yok. Buzlanma riskine karşı ekipler çalışıyor. Beklediğimiz kar yavaş yavaş geliyor. Hafta sonu daha da etkisini arttıracağını söyleniyor. Evet, uzun süredir beklenen bir kar. Haberleri hep çıkıyordu. Uzun süredir beklenen bir kar sonunda geldi. Ben de yapacağım. Bak, araba üç metre kardan gittiğini göster.
Meteoroloji uzmanı.
Aa, çok güzel gözüküyor burası.
Bir şey söyleyeyim, çok güzel yağıyor.
Ya valiliğin verdiği bir haber vardı, kar yağışı bekleniliyor diye. Bekledik bekledik, o gelmeyince dedik biz de arkadaşlarla hazır kar yağarken gidelim görelim. Temiz havayı bir şey yapalım istedik. Evet, çok güzel fotoğraflar çekindik. Hazır karı bulmuşken fırsatları değerlendirelim dedik.